Evet, bugün de Gelevera Deresi diyoruz. Dostlar hemen şarkıya bakalım. Şarkımız beş sekiz. Şarkısı açan ritim şu. Hani Türk aksağı diye geçer bu dünyada. Pa pa akor pa. Bir ölçü bitti. Do re bir bir buçuk uzayacak yani. Pa pa. Bu kadar. Bir ölçü bu. Hep üstten vurun. Tamam. Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, hmm, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen oy? Hiç mi düşünmedin sen? Sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Uzatmıyorum dostlar, kısa geçiyorum. Ritmimiz dedik ki bu hep bir pa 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 pa. Hoşça kalın dostlar, görüşmek üzere.